Herkese merhaba. Bugün mantıyı anne elinden yiyoruz. Hamuruna beş su bardağı un, iki yumurta, bir yemek kaşığı zeytinyağı, biraz su ve bir tutam tuz. Ne sert ne yumuşak, tam kıvamında yoğruldu. İncecik açıldı, mantı kesme aletine yerleştirildi. İçine koyacağımız kıymalı harç hazırlandı. Hazırladığımız hamurun üzerine yerleştirildi. Minik minik kesildi. Bir baktık tepsi dolmuş bile. Ardından kaynayan suya atarken mutfağa o mis gibi koku yayılıyor ya. İşte o an. Mantılar pişerken biz de boş durmuyoruz tabii. Hemen sos hazırlığına başlıyoruz. Bir kasede sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Tavada ise tereyağı eritip içine biraz biber ve salça ekliyoruz. Kızgın yağın o cız sesi yok mu? İşte açıyor. Ve şimdi en keyifli kısım geliyor. Sıcacık mantının üstüne yoğurdu gezdiriyoruz. Ardından o kırmızı mis kokulu sosu döküyoruz. İşte tam bir lezzet şöleni. Evde mantı yapmak zor gibi görünür ama inanın sevgiyle yapıldığında her şey kolay. Afiyet olsun.